Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Uuu, Minecraft, Minecraft, Minecraft. Hemen ağaç kazalım. Ağaç kazmak çok güzel. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Allah. Kas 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 kas. Şimdi beş tane yaptık. Sonra şöyle craft. Niye böyle bir şey yaptım ki? Allah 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 Allah. Sonra böyle. Gel abi. Sonra bunu koy aga. Sonra şöyle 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 şöyle. Tamam abi. on iki tane. Sonra bir tane balta yapacı. Mük mük. Tamam arkadaşlar. Balta yapmamın tek nedeni herkes bilir, daha hızlı ağaç kazmak için. Çok da iyi bir dünyaya gelmedik ya. Yeni dünya kurdum da çok iyi değil ya. Aslında aklıma bir plan geldi ama sanırım çok ister. Yani blok çok isteyebilir. Ağaç ev yapabiliriz ama zor olabilir ya. Yani zor olmaz da. Vay, böyle kazarım. Tamam. Canı niye kazmıyorum ki ben yarım saattir? Bir on altı veya on yedi tane topladığımızda bir altmış dörtlük mü oluyordu ya? Veya daha fazla oldu. Şimdi hangi yere ağaç ev yapacağız onu da bilmiyoruz yani. Bir bakalım. Hangi ağaca demek istedim ben. Sanki yok ya, denemeyeceğim de. Sanki burada bir şeyler var gibi ama ışık ne alaka? Biraz saçma. Baksın. Köy mü var? Köy varsa arkadaşlar bu arada Kurban Bayramınız mübarek olsun.
Ee, burada köy çıkması da gözümden kaçmaz. Şimdi. Tek mi? Bum. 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 Öbürüne ben nasıl tek attım ya? Bunlar hocam hile var. Tamam artık. Oo. Aa, envanteri koru yapmadık. Neyse. Sıkıntı yok. Ölürsek naneyi yeriz artık. Evet. Canım bir gitmedi, sonra gitti ama. Bir altmış dörtlük yüzde yüz ihtimalle. Aynen. Sonra yirmi falan. Aynen tam yirmiymiş. Şimdi. O güzel. Yemek kaynağı. Yünümüz var zaten, artık yatak yapabiliriz. Seni de alalım. Bum bum. La balta kırıldı. Neyse. Şimdi acıktık. Şu karpuz galiba. Karpuz karpuz şey çok hızlı dolduruyordu diye biliyorum. Açlı. Hemen bir bakalım. Karpuz mu? Yok. Karpuz da. Oh beleş. Şşş. Beleş. Güzel. Şimdi biz yarım saattir niye bekliyoruz? Şimdi. Bir tane kazma yapalım, en önemli. Tamam mı? Kılıç böyle yapılmıyordu, dur. Ya hocam çok sinirlerim bozuldu. Kılıcı da yaptım. Bir tane de balta. Evet, baltayı da yaptık. Mük. Gel hacı sen de. Kas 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 kas. Yatak yapmayı unuttuk. Neyse. Şimdi. Gelmişken biraz taş kazalım. Taş balta yaparız. Şuradan da demir çıkar, demir alırız. Kömür de toplarız. Çok iyi ya.
Okey. Ee, şey var değil mi? Var aynen. Yap aga. Tamam. Gel şimdi. Kömür alalım çünkü kömür çok önemli şu an. Arkadaşlar yarın kuzenim gelecek. Ama benden mük. Demir. Hadi. Biraz daha çık adamsın Demir. Tövbe estağfur. Hayırdır? Hayırdır kardeşim? Bir şey çıkmadı. Şaka. Tamam. Hadi. Biraz daha çıkarsan adamsın. Çıktı mı? Çıkmadı. Adam değilmiş. Nerede? Kaç tane kömür topladık? Tamam, on tane yeter ya. Güzel demir. Biraz daha çık be. Bir tanecik aynen çıktı. Güzel. Çok iyi. Oy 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 oy. Çok az aç gözlülük de yapmayacağım ama. Tamam. Zaten daha fakiriz aga. Kendimize daha ev yapmadık. Biz niye direkt demir topladık ki? Ev yapsaydık be. Aga be, burada boş. İlk, ilk şeyden bölümden madene giden koca yürekli Enes. Allah. Baya az F P S alıyorum bu arada. Şimdi ev yapmaya başlayalım. Şöyle. Bloğumuz da az ama biraz küçük yapalım ilk, sonra büyütürüz. Lan. <clears throat> Arkadaşlar ben burada bitirelim diyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.